Herkese merhaba. Ben HİDROMEK Kazıcı Yükleyici Mühendislik ekibinden Abdullah Çömek. Bugün size mini kazıcı yükleyici ürünlerimizden 62 TC'yi tanıtmak istiyorum. Bu yeni ürünümüzün en önemli özelliği denge ayakları dahil arka kazıcı yükleyici kısmın sökülüp takılabilir olmasıdır. Bu sayede traktörlerde kullanılan 3 askı sistemi makineye entegre edilerek tarımsal zirai ekipmanların kullanımına imkan ve olanak sağlamaktadır. 3 askı ataşmanımızın üzerinde bulunan hidromotor sayesinde hareketli tarım ataşmanlarının ilaçlama, çapalama ve benzeri kullanımına da olanak sağlamaktadır. Tüm bu ataşmanların yüksek performansla çalışmasını sağlamak için yüksek debili hidrolik high flow hattımız bulunmaktadır. Ürünümüzün yine en önemli özelliklerinden biri de kendi geliştirdiğimiz ön yükleyici kısmındaki çabuk söktak ataşmanıyla yem karma, dal öğütme gibi birçok tarım aleti ilave hidrolik hattı ile beraber kullanılabilmektedir. Ayrıca iki parça sökülebilir kabini ile kabinin üst kısmının sökülmesi alçak tavanlı yerlerde ve bina içlerinde kullanıma kolaylık sağlamaktadır. Bu ürünleri görmek için herkesi yazın bu son sıcak günlerinde Antalya'daki Growmach Fuarı'na bekliyoruz.